Devam edeyim. Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. İkinci bölüm arkadaşlar, yaş problemleri. Şimdi yaş problemlerinde arkadaşlar bilmeniz gereken birkaç tane püf nokta var. Şimdi aklıma gelenleri söyleyeceğim. Beynimi çok toparlayamadım ama inşallah unutmam. Eğer yine sorular kısmında da karşımıza gelecek soru tiplerinde e, gruplarda eğer gruplarda soru tarzlarında e, çözemediğiniz zaman zaten e, anlayacaksınız. Şimdi örneğin e, baba ve baba ve üç oğlu olsun. Üç pardon. Üç kızı olsun ya. otuz gibi oldu. Baba ve üç kızı olsun. Evet. Yaş farkı değişmez. Söyleyeceklerden biri o. Şimdi babanın yaşı arkadaşlar X olsun. Üç çocuğun yaşı Y olsun. Arada bir bağlantı vermese bile. Arkadaşlar beş yıl sonra babanın yaşı X artı beş iken üç çocuğun yaşı üç tane çocuk olduğu için üç çarpı beş eşittir on beş yaş artar. Burası beş yıl sonra ise arkadaşlar Y artı on beş olur. Bakın bu önemli. Bu kural bir. Kural bir. Anladınız mı arkadaşlar? Chatten de yazabilirsiniz. İkisi de aynı ilerler. Birisi aynı kalmaz. Aynen doğru. Evet. Diğer bir nokta arkadaşlar. Kural iki. Soru üzerinden nasıl gidebilirim? Örneğin baba dedi. Baba dedi. İki kızı dedi. İki kızının yaş farkı arkadaşlar. Yaş farkından gideceğiz. Bakın yaş farkı diyelim. Babanın şu andaki yaşı iki kızının yaş farkının kaç katı olsun? Yaş farkının dört katı olsun. Babanın şimdiki yaşı, örneğin çocukların yaş farkı x iken babanın yaşı nedir? dört katı dediği için dört x'tir. on yıl sonra on yıl sonra Babanın yaşı çocuklarının yaşının yaş farkının beş katı ise, bakın arkadaşlar, şu anda yaş farkı dört katı, yaş farkı dört katı, on yıl sonra ise beş katı. on yıl sonra ise yaş farkının beş katı olsun. on yıl sonra yaş farkının beş katı. Arkadaşlar on yıl sonra da iki kızın yaş farkı değişmez arkadaşlar. Yine x'tir. X ise de bu sefer babanın yaşı beş katı olduğu için beş x olur arkadaşlar. Bize babanın şu andaki yaşını soruyorsa bakın arkadaşlar dört x'ten beş x'e kadar on yıl olduğuna göre x buradan on çıkar. Yani beş x eksi dört x eşittir on. X buradan on çıkar. Babanın yaşını da baz alırsak dört çarpı x'ten babanın şu anki yaşı dört x'ten dolayı dört çarpı ondan kırk olur. Evet, anlaşıldı mı? Chat nerede? Evet arkadaşlar sesim, sesim mi gelmedi?
Hocam bir daha anlat. Geliyor hocam.
Şimdi bakın arkadaşlar. Tekrar anlatalım. Bakın dedik ki yaş yaş farkından bahsediyoruz. Tamam. Şimdi yaş farkından bahsediyoruz arkadaşlar. Öncelikle dedik ki yaş farkı arkadaşlar değişmez. İki kardeşler arasındaki yaş farkının değişmez olduğunu bir cebimize katalım. Değişmez. Bu önemli. Bir babanın yaşı. Bakın babanın yaşı iki kızının yaş farkının dört katı ise şu anda dört katı. on yıl sonra babanın yaşı iki kız iki kız kızının yaş farkının beş katı arkadaşlar. Evet, yazı yazan arkadaşım bunu silemiyorum bak aman. Şimdi beş katı. Bu sefer ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi iki kızının yaş farkı x olsun. Neymiş? Babanın yaşı iki kızının yaş farkının dört katıymış arkadaşlar. Diyorum ki on yıl sonra arkadaşlar, on yıl sonra yaş farkı yine değişmediği için x arkadaşlar.
X on yıl sonra beş katı olduğu için de arkadaşlar bakın beş x yazıyorum. Şimdi burada ne oldu arkadaşlar? beş x eksi dört x neymiş o zaman çıkarırsak birbirinden? Buradaki fark ne arkadaşlar? on. Buradan da x eşittir on çıkar. Zaten böyle yazmadan da doğrudan da görebiliriz. Bakın dört x ile beş x arasındaki fark on olduğu için x buradan on çıkar. X on ise de yerine koyarsak dört x'ten dolayı babanın şu andaki yaşı kırk çıkar. Evet. Chat kısmından alabilirim. Şu anda nasıldı? Ses kesilmeler oldu mu yine arkadaşlar? Anladınız mı?
Hocam denk, <clears throat> buradaki önemli olan kısım denklemi kurmak mı yani?
Denklemi kurmak ama bakın denklemi kurarken yaş farkının hiçbir zaman değişmediğini bilmek. Soruya bazen
Aynen.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
evet.
Ee, şimdi yaş farkı hiç değişmiyor ya. O X. Ee, biz dedik ki babaya on yıl sonra. Burada biz dört x artı on, on yıl geçiyor ya. Ondan sonra biz beş katı desek oralardan bir şey gelir mi? Ben oradan sonra yapamadım. Hani öyle düşünmüştüm kendim.
Şimdi bak beş yıl sonra dört x artı on, şuraya mı dört x artı on dedin? beş x'in beş x'in olduğu yere dört x artı beş x'in olduğu yere dört x artı on dersen bu ikisi birbirine eşit olur, tanımsız olur.
Aynen. Aha.
Yani dört x artı on dediğin zaman e burayı da buraya da
Tamam, sonra beş katını aldım.
eşittir beş x dersen olur.
Hmm.
Yani buraya dört x artı on ile beş x dersen zaten aynı şeyi yapmış oluyorsun.
Hayır hocam, dört x artı onun beş katını aldım.
dört x artı onun beş katını aldın.
Evet. beş katı dediği için.
Alamazsın. Ama beş katı iki yaşının iki çocuğun yaşının farkının beş katı. dört x artı on iki çocuğun yaş farkı değil ki. Orada yanlışım var. Eğer iki,
Ha hocam lütfen.
iki çocuğun
dört x artı on eşittir beş x. Tamam, şimdi anladım.
çünkü dört x artı onun beş katını alırsan çocukların yaş farkı dört x artı on olması lazım.
Tamam tamam. Doğru doğru hocam. Şimdi anladım. Tamam.
Evet. Arkadaşlar geçiyorum. Ne çok ekranı karalamışım ya. Ne karıştırmışım. Bakayım farklı soru tarzı gözümden kaçan var mı?
Yine basit bir soru. Şu soruyu yapalım arkadaşlar. Basit bir soru. kırk sekiz yaşında olan Hüseyin'in yaşı ikişer yıl ara ile doğmuş üç yeğeninin yaşları toplamına eşit. Şimdi Hüseyin Hüseyin kırk sekiz yaşındaymış. Birinci çocuk, ikinci çocuk ve üçüncü çocuk. Ne diyor? İkişer yıl ara ile doğmuş diyor. Birincisi X ise, ikincisi <coughs> X artı iki, üçüncüsü de X artı dört müdür arkadaşlar? İkişer yıl arayla doğması için.
Evet hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Bunların toplamına toplamı kırk sekize eşitmiş.
Etrafı seçmeye çalışırken bir köpek
kırk sekiz eşittir üç x artı üç x artı altıdan
on dört sanki hocam ama.
Aynen hocam, on dört gibi.
buradan da x arkadaşlar.
On dört değil, en dört, on sekiz.
Buradan x eşittir x eşittir on dört buluyorsunuz. En küçüğü mü soruyor? En küçük yeğen şu anda on.
En büyük.
Evet hocam.
En küçüğü soruyor ya.
En küçük.
En küçüğü soruyor. Ben size yine burada bir yöntem daha söyleyeyim mi? Böyle hiç x'e girmeden.
Hocam en kaç yaş büyüktür diyor.
Evet hocam, yanlış okuduk.
O zaman Hüseyin en küçük yeğeninden kaç yaş büyüktürse otuz dört. Şimdi e, burada bir size ben bir yöntem daha söyleyeyim arkadaşlar. İkişer yıl arayla doğmuş üç yeğenin yaşları toplamını eşitliyor arkadaşlar. Üç tane sayı var. X, Y, Z diye. Bunun ortalamasını bulabilirsiniz. iki artıp iki azaldığı için ortalaması kaçtır kırk sekizin? kırk sekizi üçe bölün. Ardışık ikişer yıl, iki, yani ardışık sayılar gibi düşünün. Ardışık çift sayı gibi.
on altı.
Arda arda giden on altı, on dört, on sekiz.
On altı.
Buradan da hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ardışık çift sayılar gibi ikişer yıl arayla gidiyor. Hiç x'ler kısmında zorlanmadan böyle kırk sekizi üçe bölüp zaman kazanmak için. Ben sınavda karşılaşmış olsam şu kısmıyla beş beş on saniye falan yaparım herhalde. Tabii soru okuması beş saniye alır. beş de olsa on olur. Hızlı bir şekilde sizin gibi burada eğer en küçük yeğeni kaçtır diye okur da on dördü işaretlersem eksi iki buçuk yazarım ben buna kendime. Bu kadar on saniyede soruyu çözüp hata yaparsak.
Evet, anlaşıldı mı? Evet, anlaşılmış. Gayet güzel. Bakalım, devam edelim. Bir şeyler var mı şöyle?
Hocam bundan bir sonraki soruya bakalım mı?
Bir tane daha soru bakayım. İncelemişsinizdir ya. Bana bir soru daha söyleyin, sonra bitireceğim arkadaşlar.
Cemli soruya bakabilir miyiz?
Cem. Cem neredesin? Cem, Cem. Cem, Cem amcam.
Şu hemen.
Adana olacak.
Evet hocam.
Bu mu? Şu mu? Bu değil. Bir dakika, Cem nerede ya?
yüz yirmi altıncı sayfanın ilk başındaki soru.
yüz yirmi altıncı sayfanın ekranda o kadar çok şey var ki benim.
Hocam şu an burada.
Ha, evet.
Sol
Şu an oradasınız
Şimdi,
tarafta en üstte.
hocam.
şimdi diyor ki, bakın soru ne diyor? Cem'in yaşı Nur'un yaşının iki katı. Hemen çizelgeyi oluşturalım. Cem, Nur. Neymiş? Nur x iken Cem neymiş arkadaşlar? iki x. Doğru mu? Bakın Cem'in yaşı Nur'un yaşının iki katı. Ce-, Nur x iken Cem iki x'miş. Nur şimdiki yaşının üç katına yaşına geldiğinde arkadaşlar x'in üç katı nedir? üç x mi?
üç x.
üç x. Kaç, kaç x yıl geçmiş aradan?
Evet.
iki x yıl geçmiş değil mi? Doğru mu? iki x yıl sonra üç katı olursun. Şimdi burada Nur iki x yıl süre geçtiyse Cem'de de iki x yıl süre geçer. Anladınız mı? üç katı olduğunu söylediği için burada üç x'i buluyoruz.
Anladım hocam. Ben üç yıl olarak yapmıştım.
Geçen, geçen süreyi buluyoruz.
Evet.
Ardından karşının da aynı geçen süresini buluyoruz. dört x oluyor. Soru neyi soruyor? Cem'in yaşı Nur'un yaşının kaç katıdır diyor. O zaman Cem'in yaşı dört x, Nur'unki üç x, dört x bölü üç x'ten dört bölü üç. Soran kimdi, anladı mı?
Ben hocam anladım. Ben üç yıl olarak almıştım da onu, o yüzden yapamadım.
Evet, sorunuz var mı arkadaşlar?
Yok hocam, teşekkür ederiz. Sağ olun. Tekrardan çok geçmiş olsun. Kendinize dikkat edin.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Geçmiş olsun.
Hepinize iyi geceler diliyorum. Bu e, arkadaşlar yalnız şunu görüyorum. Son bir, bir dakika daha konuşayım. Hakikaten de kötü olacakmış. Sesim gitmeye başladı. E, sizlerden ricam e, soruyla alakalı kısmında biraz daha yavaşlama kısmı olundu. Sınavlara gelmeden bir iki hafta sonra sınavlar gelecek. Sınavlara gelmeden problemlerle alakalı olabildiğince gruplarda soru gönderin. Olabildiğince soru çeşidini görmeye çalışın. Ee, yaş problemleriyle bu kısmı bitirdik. Ne kaldı? Bir saniye. Ne kalmış? Bakayım.
Hareket problemleri kaldı. Bir de yüzde problemleri mi kaldı yani? Evet, hareket problemleri kaldı.
İşçi var.
İşçi de var hocam.
Kâr zarar var hocam.
Havuz.
İşçi, işçi zordur. Kâr zarar var. Daha dört tane daha var. Ee, iki hafta daha sürer tahminim.
Havuz var bir de.
Karışım da yapacak mıyız hocam?
Ya çok aslında da bunun mantıksal kısmını anlayıp mantık e, mantık problemlerine gidip mantık problemlerinden geriye gelmeyi düşünüyorum. Şu denklem kurmayla yaş problemlerdeki belli olayları birazcık anlayın ki yani belki şeye geçebilirim. Akıl yürütme ve mantık muhakemeye geçebilirim. Hatta ne söylediniz? Hız problemler dediniz. Ee,
Kâr zarar.
Yüzde kar.
kâr zarar, kâr zararı şimdi göstermeyeyim.
Karışım.
Hareket.
Karışım, hareket zaten hız demek. Ee, işçi var.
İşçi var hocam.
İşçi de zordur. Şimdi o zaman şöyle yapalım. İşçi havuz da zordur. Ee, haftaya, haftaya değil artık. Bugün günlerden ne Perşembe. Pazar gününe soru çözmeyle alakalı kısmını yapalım. Gerekirse gruba atarsanız e, Teslim Hoca olursa ben ya da Teslim Hoca soru çözeriz. Ya da yok pazar günü hız çalışalım ya. Soruları yine sonraya bırakalım. Hız hareket. Hareket diye geçen var ya. Hız ve hareket yapalım. Belli biraz daha soru çözelim. Ardından da akıl yürütme ve mantığa geçeriz. Tamam.
Hocam
Evet.
bu köklü üslü çarpanlara ayırma falan vardı. İşlemediniz değil mi onları?
Yok yok, köklü sayılar, üslü sayılar hep duruyor. Köklü sayılar, üslü sayılar, geometriyle alakalı iki üç haftaya araya, araya girecek. Şimdi D G S ile alakalı akıl ve mantık kısmından ve son dönemde arkadaşlar Ö S Y M bu soru tarzlarından çok sorar oldu bütün sınavlarda. K P S S'de, e, ne bileyim e, T Y T'de, L G S'de bile e, yeni nesil soru tarzlarına çok yakın. Onun için e, akıl yürütme ve mantığa geçeceğim hızdan sonra. Sonra tekrar geriye döndüğümde var çünkü orada da konularımız var. Köklü sayılar var, üslü sayılar var, basit eşitsizlikler var,
Her sene çıktı hocam bak.
mutlak değer var, işlem var, modüler aritmetik var.
Mutlak değer.
Yani e, kümeler kısmından kolaylığı var.
Çarpanlara ayırma.
Çarpanlara ayırma. Yani olabildiğince otuz tane mi ne konu vardı herhalde de yirmi beşinde hedefim yirmi beşini göstermek ama. Evet. Hareket problemlerini arkadaşlar çalışıp da gelin olur mu? Tamam. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Tamam hocam, sağ olun.
Tamam hocam.
İyi akşamlar
İyi.
Hepinize iyi akşamlar.
hocam.
Görüşmek üzere arkadaşlar.